Ben zaten hep burada oynuyorum oğlum ya.
Kurti şuraya ok atsana. Neyse çok çok uzaktasın, boş ver.
Hep orada ölüyorum amına koyayım.
A var gene.
Ben midden açıldım.
Amına koyayım. İki kişi gözüktük lan. Girdiler. Bura var.
Ya şansını balının anasını sikeyim senin.
Selina. Çok güzel.
Vuruyor sol piramit.
Viper 7. Viper 7.
Sol piramit.
Canı low.
Helal beyler. Ana ace atmış, helal lan.
Oğlum 18 vurdu Tuğyan'ı görmüyor musun?
Oğlum Viper var, Viper var.
Kötülük istediniz, alın size
İleriyi tarıyorum.